iki bin yirmi bir yılı hububat ve bakliyat alım fiyatları açıklandı. Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Naci Erdemli, rakam iyi fakat bizim girdilerimiz çok arttı dedi.
Şimdi iki bin yirmi bir dönemi toprak mahsulleri alım fiyatlarını açıkladı. E, ilk baktığımızda yüzde otuz altılık bir zam oranı görünüyor. E, iyi ama evet iyi bir rakam ama şu var, bizim girdilerimiz çok arttı.
İyi bir rakam diyorsun.
Mesela bir e, gübreye baktığımızda geçen sene aldığımız D A P gübresi iki kat arttı.
Evet.
yüzde yüz arttı. Bu girdilerimiz karşısında az kaldı. Yoksa verilen fiyat iyi. Ama şunu demek istiyorum. E, bu e, fiyatlar, bu baş fiyatlar. Ondan sonra bunun kriterlerine göre düşecek. Şimdi burada makarnalık buğday bizim bölgemizde yetişmiyor ama iki bin dört yüz elli lira. Bu orantı yüzde otuz altı. Ama arpada bunu yakalayamadık. Mesela bu arpada bin yedi yüz elli lira. Az daha bu bir tık daha üste alınabilirdi. Çünkü bölgemizde daha çok arpa, buğday, tritikale bu gibi yulaf gibi ürünler daha çok ekilmeye başladı. Önümüzdeki günlerde işte bu kuraklık yaşandığı sürece de bu biraz daha e, diğer arpa, yulaf, çavdar, tritikale e, biraz daha önem verecek. Çünkü hayvan yemi olarak o aynı zamanda biz yine üreticileri etkiliyor.
Peki hububat üretim konusunda bir eksilme var diyorlar. Özellikle buğdayda.
Tabii şimdi özellikle
Ee, biz buğdayı da Rusya'dan alıyoruz anlarsam.
evet.
Ama oradaki fiyatlar da yüksek. Ee, bu konuda neler söylemek istersin?
Şimdi dolar bazında, euro bazında bizim girdilerimiz tamam böyle, dışarıdan gelecek mal da aynı oranda yüksekte olacak. Niye dersen her gün döviz artmakta. E, burada bir tık arttığında e, bizim girdilerimiz iki tık artıyor. Dışarıdan alınacak buğday da aynı şekilde. Fakat ülkemizde yirmi milyon ton ortalama bir buğday üretimi vardı. Bu yıl bir yüzde on yirmi arasında şu anda görünen, tabii ileriki günlerde ne olur bilmem, bir eksiklik var.